Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte SCARFALL Battle Royale oynuyoruz arkadaşlar. SCARFALL arkadaşlar, böyle Battle Royale oyunu buldum. Çok iyi arkadaşlar, bakın. Kötü telefonlarda bile 80-90 FPS böyle çok iyi arkadaşlar. Şöyle bir şekilde arkadaşlar, işte burada modları falan seçebiliyorsunuz. Burada hemen takım ölümü maçı diye bir şey var. Onu başlatalım. Biliyor zaten. PUBG'de Free Fire'lar, PUBG'de Free Fire oynayanlar bilir falan. Arkadaşlar hemen şöyle yapalım. Hemen girelim. Girelim, çok güzel bir şekilde oyunumuzu oynayalım. Ben burada biraz işte arkadaşlar buldum. Oyun öğrenmeye çalıştım. Hassasiyet ayarlarını falan yaptım. Sadece kendi karakterimin hassasiyetini şöyle yaptım. Şöyle işte rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Şöyle mikrofonu şuradan kapatalım. Bakın burada sprey var. Buradan duvarları falan şey yapabiliyorsunuz. Sonra şuradan bekliyoruz işte. VS arkadaşlar. O da şeysiz. VS. Bakın rakipler falan geziyor. Arkadaşlar bu arada bunları mağazalardan zaten alabilirsiniz. Şunu nasıl kapatalım? Ya şey yapacaktım. Neyse. Neyse neyse neyse, hiç üzülmüyoruz. Hiç üzülmüyoruz. Buradan hangi silah? Şuradan bana rastgele bir silah versin. Okey. El bombası. Tamam. Neyse, biz ise alacağımız kadar silahımızı aldık arkadaşlar. Ben sadece şu dönme hassasiyetini yaptım. Bundan sonra da arkadaşlar hayatta kalma yaparız. Yani Battle Royale. Ondan sonra 40 oyunculu 3 canlanma hakkıyla 10 dakikalık küçük bir şey yaparız. Ben buraya arkadaşlar pustum. Bunlar her doğduğunda. <laughs> Arkadaşlar çok iyi ya. Bakın sıfır sıkıntı, sıfır kasma. Arkadaşlar sıfır sıkıntı, sıfır kasma yani.
Arkadaşlar ya. Böyle de oynamak biraz hile mi oluyor ne? Arkadaşlar internetten dolayı bazı öldürme gecikmeleri olabilir. Siz onlara bakmayın. Mesela bak adam çok sıktım anca öldü. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle şu pompalıyla devam edelim bu arada. Pompalıyı devam etmeyelim. Devam etmeyelim. Pompalı kötü bir fikirdi. Arkadaşlar bakın sıfır sekme ya. Bak arkadaşlarım gram sekmiyor. Görüyor musunuz bak. Hele hele şöyle bak mermiye basa tutanı biraz aşağı kaydırdığında bir şey değil. Var ya kalemle böyle sanki çizgi çizermişin gibi çiziyorsun arkadaşlar. Arkadaşlar burada ölmemiz gerekiyordu. Çünkü silahlarımın mermisi bitmişti. Silahlarımın mermisi bitmeseydi ben ölmezdim orada. Şunların al ANF diye bir şey var. Bunun yerine ne alalım, ne alalım? Şundan alalım ya. Rastgele silahlar. Arkadaşlar gene o taktiği yapmak istiyorum. Arkadaşlar çok iyi bak. Grafikler de iyi. Grafikleri daha iyi yap. Daha iyi böyle güzel olabilirmiş. Ama onun dışında iyi. İşte leveliniz mesela bir seviyesiniz. Botlarla falan geliyorsunuz. Botlar falan oluyor. Genellikle. Koş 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 koş, zıpla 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 zıpla. Arkadaşlar çok iyi çok iyi çok iyi. Arkadaşlar sizler de kanalıma abone olup video like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu serinin devamı için kanalımız küçük olduğu için şu anda bir like isteyeceğim. Bir like. Bir like gelirse atarım. Arkadaşlar bundan sonra küçük Battle Royale'e gireriz. 10 dakikalık. İşte 10 dakika. Bakın. Görüyor musunuz arkadaş? Ay sıkıyor sıkıyor sıkıyor. Şuradan. Ah be. Bana bir görünseydi. Bana göründü göründü göründü, sık. Arkadaşlar bu arada canımızı doldurmamız gerek. Canımız dolsun. Gördüğünüz gibi doluyor canımız. Yanlışlıkla sıktım. Arkadaşlar bu arada oyun sesini kapattım. Siz rahatsız olmayın diye. Şu an adamların ayak seslerini ya da başka ve benzeri sesleri duyamıyorum.
Yeter be. Hadi öldür beni hadi ha. Hadi öldür ha. Hadi. Hadi. Öldür öldür. Ha, öldüremezsin işte. Arkadaşlar bir de adama tuttuğunuzda burası kırmızı oluyor ya. O çok iyi. Ne oldu ne oldu? Victory işte. Arap birisi, Arap bir kardeşimiz 16 tane adam öldürmüş. Ben ikinci sırada 12 tane adam öldürmüşüm. Player diye bir oyuncu 11. Hesam diye bir oyuncu 3 kişi öldürmüş. Gördüğünüz gibi işte buradan bunlardan filan veriyor. Şu benim arkadaşlar, Erdem YouTuber yazıyor. O benim arkadaşlar. Hemencecik. Şimdi arkadaşlar hayatta kalmaya oynamadan önce şuradan şuraya girelim. Battle Royale, evet klasik. 3 yeniden doğma şansımız var. 40 oyunculu 10 dakika. Hemen girelim arkadaşlar. Muhteşem ödüller almak için görevler oynayın. Burada yazıyor. Burada size tavsiyeler falan veriyor işte. Arkadaşlar mikrofon açık. Kapatacağım, kapatacağım. Biraz yavaş. İnternetten dolayı. Hadi be. Yüklen yüklen yüklen. Arkadaşlar şu Battle Royale'e girsin. Diyecektim ki hemen açtı zaten. Arkadaşlar şuradan hemen loot toplayacağız. Ondan sonra hayatta kalmaya başlayacağız. Şuradan topla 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 topla. Aga be şunları alsaydım çok güzel olurdu. Şunları alsaydım çok güzel olurdu. Neyse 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 neyse. Hiç. Arkadaşlar 40 kişi biraz kasıyor bu arada. Bakın bakın nasıl nasıl nasıl. Nasıl atlıyorlar ya. Ben bu arada şurayı. Ne? Ne benim lootlarım vardı. Ya hayır, silahları alıyor. Hayır hayır hayır.
Ya arkadaşlar. Ya ama ya arkadaşlar bak iki hakkımız kaldı ya. İki hakkı da ölürsek şimdi var ya çok büyük sıkıntı olur ya. Yeniden doğuyorum. Yeniden doğuyorum da ben nereye gidiyorum ya? Arkadaşlar bize küçük bir silah verdi. Şöyle. Adam dolu burası be. 30 X. XP. Double kill. Şunu lootları topla, lootları topla. Silah, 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 silah. Tamamdır. Aldık. Arkadaşlar aldık. Çok güzel lootumuzu yaptık. Scar var. Almayacağım. Benim silahlarım yetiyor zaten bana. Ya bin kere sıktım adama ya. Arkadaşlar kaçmam lazım, kaçmam lazım. Kaç, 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 kaç. Arkadaşlar canımı doldurmam lazım, canımı. Üst kata çıkacağım, üst kata çıkacağım. Biri geldi, biri geldi, kaç, biri geldi, kaç. Biri geldi, kaç. Biri geldi. Şuraya girersek şuradan kenara eğilelim. Şuradan canımızı basalım. Ondan sonra arkadaşlar bir oyun daha var. Ona gireceğiz. Ben şu silahı denemek istiyorum da. Arkadaşlar MPC'de bir silah buldum. Ben bunu almak istiyorum. Şöyle bakalım bakalım bakalım. Seviye 3 çanta. Seviye 5'e kadar var diye hatırlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sniper var. Alsam mı? Almaya gerek yok ya. Gerek yok. Hiç gerek yok. Uy. Şunu alalım. İkisi de 25 var. Arkadaşlar aşağı atlayabiliyoruz mu? Atladık. İşte internetten dolayı kasıyor. Şöyle yükle yükle mermi. Dedik iyi iyi. Arkadaşlar adam yok ya. Neyse buluruz şimdi, buluruz buluruz. AWP miydi o? Arkadaşlar bir denemek istiyorum ya.
Buraya çıkabiliyorum mu? Çıktım. Güzel. Şurası atlarız. Hey, arkadaşlar atla. Kalk kalk. Elimi kalk. Scope bırak, scope bırak, scope bırak. Hayır. Hayır. Nasıl? Nereden vurdu o bana? Ya o adam bana nereden vuruyor ya? Yanımdaymış. Çatıya ineceğim. Bana ne, bana ne. Ya çatıya indir, indir, indir şunu. Arkadaşlar oyun hassasiyet ayarları çok kötü. Çok çok çok. Mermi yükle, mermi yükle, mermi yükle. Şunu alırım, bunu alırım, bunu alırım. Buraya alırım, buraya alırım. Almak istiyorum, almak istiyorum, almak istiyorum. Feme, feme. Gel, gel feme. Arkadaşlar şu nişan yerini ayarlayabiliyorsak ayarlayacağım derken AK çıktı. Arkadaşlarım ya. Lan yeniden geldi bu ki. Sen kimsin? Sen kimsin? Ama ben bunu öldürmüştüm. Arkadaşlar ben öldürmedim. Galiba ben öldürmedim. Galiba. Bir risk, bir risk. Oo, gördüm ki, gördüm ki. Gördüm ki. Ondan önce cam basma. Ne? Arkadaşlar takım arkadaşlarını izlemek istiyorum. Arkadaşlar internetim kötü. Bir de 40 kişilik şarjım az. Tebrikler dedi. Arkadaşlarım ya. Neyse çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi kanalıma abone olup video like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız bir like atmayı unutmayın. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Ve görüşürüz arkadaşlar.